Evet, biri aldın. Şimdi Gülizar devam et. Gidiyoruz. Biz yirmi beş metre geri yapacağız. Doğru mu? Devam et şimdi. Gazla kalktın. Çok güzel. Şimdi aynadan bakınca mesafeni ne görüyorsun Gülizar kaldırıma? Çok iyi. Peki eline bak şimdi. Direksiyonla hiç oynama. Çizgiyi ortala. Düzelt. Dümdüz oldun mu? Mesafen iyi mi? Şimdi sen devam et. Devam et. Gaz ver. Gaz ver. Devam et. Hiç oynama. Direksiyonla. Bas debriyaja, frenle dur. Dur. Evet. Şimdi geri vitese tak. Taktın mı? Peki. Şimdi aynadan buraya bir bak. Mesafen burada iyi mi? Nasıl?
İyi hocam.
Gayet güzel. Oradan bakınca da mesafen iyi mi? İyi. Peki. Hiç direksiyonla oynama. Şimdi dümdüz arkaya bakıyorsun değil mi Gülizar? Arkada araba var mı yok mu diye.
Evet, bakıyorum hocam.
Şimdi gel. Çizgiye kadar gel. O direksiyonu hiç oynamadın değil mi? Ne güzel. Peki hiç yerini bozdun mu? Hayır. Debriyaja bas, frenle. Aynı şekilde mi geldin?
Evet.
Peki. Şimdi tekrar biri al. Bir şey göstereceğim. Şimdi Gülizar direksiyonu düz tut. Ve düz devam et şimdi. Aynen. Ver gazını git. Evet, tekrar duracağız. Ama senden şimdi şunu istiyorum. Ee, ben sana debriyaja bas dediğimde direksiyonu bir santim sağa kır. Bas debriyaja. Akıt. Sağa kır direksiyonu. Bak. Öğrencinin en çok yaptığı hata. Direksiyonu ayağına odaklanırken kuvvetini buradan verip sıkı sıkı tutup sağa kaydırmak. Mesela sen şimdi sağa bir milim oynattın, doğru mu?
Evet hocam.
Ve bunun düz olduğunu düşünüyorsun değil mi şimdi? Böyle kalsın elin. Şimdi geri vitese tak. Bak şimdi Gülizar ne oluyor? Şimdi sağ aynana bak. Arkanda araba var mı? Arkayı da kontrol et.
Yok.
Şimdi debriyajı hafif kaldır. Bak şimdi senin elin direksiyonda fark ettirmeden hafif sağa kırıp durdun, stres yaptın ya.
Hı hı.
Seni getire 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 sağa getiriyor şu anda.
Hmm.
Kaldırıma vuracak gibi oluyorsun, gördün mü? Çünkü lastiğin düz değil.
Evet.
İşte öğrencilerin sınavda en çok yaptığı hata.
Evet.
Gördün mü Gülizar? Bas debriyajı. Frenle dur. Demek ki biz ne istiyoruz sizden? İlk duruşta git şimdi. İlk duruşta aynalara baktığın zaman devam et Gülizar, düz git. Dümdüz olduğunu anla. Emin ol. Biraz sağa ver, bana gel. Biraz düzelt. Dümdüz ol şimdi. Hiç oynama direksiyonla. Bak yine oynadın Gülizar. Şu an sola veriyorsun. Ellerini kaldır. Debriyaja tam bas. Ellerini kaldır diyorum. Çık demedim. Gülizar şu an sola verdin. Tamam, geri gel. E sola geleceksin. Gel şimdi bak, kastın sola verdin, doğru mu?
Hı hı.
Tamam, şimdi geri geri gel bakayım nereye geleceksin. Vitesin geçtiğinden emin ol. Tamam. Bırak freni. Şimdi lastiğin nereye bakıyor Gülizar?
Hayır, düzeltme.
Sola.
Sola baksın, öyle kalsın sen çünkü öyle yaptın.
Hmm.
Şimdi arabanın nereye gider? Sola doğru gider Gülizar. Bu sefer ne olur biliyor musun?
Hmm.
Or- orayı açarsın işte. Devam et. Gel, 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 gel. Ben söyleyene kadar gel. Sola doğru gidiyor değil mi? Açılıyor. Kaldırımdan açılıyorsun bak. Gördün mü?
Evet.
Gitgide sola gidiyor. Çünkü elin solda. Duralım.
Hmm.
Debriyaj fren. Peki Gülizar. Şimdi arabayı bir daha kaldır, bir al. Şimdi direksiyonu lütfen dümdüz tut. Tamam. Bu. Dümdüzü bu değil mi?
Evet.
Tamam. Freni bırak. Debriyajı gevşet. Tam düz olduğundan emin ol.
Evet.
Biraz sola ver, sanki tam düz değil. Tamam. Şimdi ellerini çek direksiyondan. Çek. Debriyaja tam bas, frenle dur. Bak şimdi. Solundaki mesafeye bak, sağındaki mesafeye bak.
Hmm.
Gördün mü Gülizar? Mesafe görünüyor değil mi?
Hı hı.
Peki. Hiç direksiyonu oynama şimdi. Al geri vitese. Ellerini indir direksiyondan, dizine koy. Dizine koy. Debriyajı gevşet şimdi. Geri geri gel. Gel. Şimdi aynaya bak. Hiç kayıyor mu sağa ya da sola?
Hayır.
Kayıyor mu sağa ya da sola? Duralım şimdi. Demek ki Gülizar ilk duruşta bitiyor yirmi beş metre.
Hmm.
Eğer sen ilk duruşta bu direksiyonu elinle çok kaynatırsan ne oluyormuş? Sağa kasarsan sağa, sola kasarsan sola gidiyormuş. Püf nokta buymuş değil mi?
Evet hocam.
Şimdi biri aldın. Evet.